Merhaba sevgili anneler, babalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fırsat eğitimini anlatmak istiyorum. Fırsat eğitimi nedir? Çocuğumuzla iletişime geçmek için uygun olan her an fırsat eğitimidir. Şimdi size bir çocuk profili anlatmak istiyorum. Sınıfıma geldiğinde ağlıyordu. Sürekli sağa sola koşturuyordu. Montunu alıp dışarıya çıkmak istiyordu. Bu arada montunu alıp dışarıya çıkmak istemesi iyi bir şey. Çünkü bu farkındalığı yüksek bir çocuk. Bu arada aile de dışarıdan çocuğu izliyordu. Ben sınıfımdaki uygun bir yere oturdum ve onun ağlamasına izin verdim. Çünkü çok kaygılıydı. Ne olacağını bilmiyordu. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Niye aileyi içeriye almadık? Daha önce aileyi içeriye aldığımız seanslarda çocuk bu sefer anneye babaya yapışıyordu ve bizimle hiçbir şekilde iletişime geçmiyordu. Bir müddet ağladıktan sonra sınıfımdaki evle ilgilenmeye başladı. Yanına gittim. Elinde böyle fıs fıs diye ses çıkarabileceğim bir oyuncak vardı. Ben de biraz arkasında durarak fıs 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 dedim. Beni oyuna dahil etmek istemedi. Ağladığı aklına geldi ve yeniden ağlamaya başladı. Ardından da oyunu bıraktı. Ben tekrardan yerime geçtim ve onu izlemeye başladım. Sınıfımda çokça kalemlerin olduğu bir kutu vardı. Ben de o kutuyu aldım. Kutunun içinde kalemlerin olduğunu anlaması için kutuyu şöyle bir salladım. Bir döndü, bana baktı. Kalemlerin bir kısmı birbirine takılıyordu. Onları aldım, onları birbirine takmaya başladım. Ve o arada da böyle zorlanıyormuş gibi uf, ah gibi sesler çıkarıyordum. Uzaktan yine bana baktı. Buradaki amacım çocuğa kaygılanma, sen kendi halinde oynayabilirsin. Ben burada kendi işimi yapıyorum hissini vermekti. Uzaktan hala bana bakıyordu. Sonra iç içe geçen küçük kalemler vardı. Bir tanesini ona doğru uzattım. Almak ister misin dedim. Kalemin üstünde de yüz ifadeleri vardı. Çekingen bir şekilde yanıma geldi. Sonra uzattığım kalemi aldı. Ardından hemen diğerlerini uzatmadım çünkü kaçmasından çekiniyordum. Kalem kutusunun içine eğilip sanki diğer parçalarını da arıyormuş gibi birazcık yok, bulamıyorum, kendi kendime konuşaraktan aramaya devam ettim. Sonra kutunun içinden yeni bulmuş gibi yapıp bir tane daha uzattım.
Onu da aldı. Sonra tekrar arıyormuş gibi yaptım. O arada dediğim gibi gitmesinden de endişe ediyordum bir taraftan. Sonra tekrar diğer parçayı da buldum, bir tane daha buldum deyip onu da uzattım. Onu da aldı. Bu arada kesinlikle bana bak gibi yönerge vermiyordum. Bana bak diye yönerge vermememin sebebi çocuğun benimle iletişime geçmesini istediğim için daha henüz direkt böyle bir yönerge verdiğim takdirde iletişimden vazgeçeceğini düşündüğümden dolayı, ama göz kontağı kurmayla ilgili videomun linkini şuraya bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Tekrar kutunun içine eğildim. Tekrar aramaya başladım. Ona uzatırken bir tanesini yere düşürdüm. Hay Allah, düştü dedim. Yere bakmasını işaret ettim ama henüz işaret ettiğim yere bakmayı bilemediği için parmağımı önce kendi gözümün hizasına getirdim. Sonra onun gözünün hizasına getirdim. Daha sonra yavaşça parmağımı aşağı doğru indirdim ve onun da parmağımı takip etmesini sağladım. Sonrasında işaret ettiğim yere bakınca buldu ve onu da aldı, yerine taktı. Bu çalışma da aslında bir işaret edilen yere bakma çalışması olmuş oldu. İşte tam da fırsat eğitimi yapıyoruz. Bu oyun sevgili anneler babalar toplamda 1 dakika sürdü ve ilgisi dağıldı. Ben hala elimdeki kalemlerle oynamaya devam ediyordum. Kalemleri takmaya çalışıyordum. Yanıma geldi, kutuyu boşaltmaya başladı. Buna izin verdim tabii ki. Sonra bu kez elimdeki taktığım kalemlerden bir tanesini uzattım ve yardım et dedim. Hafifçe elimi uzattım. Dokunmama izin verdi. Takmasına izin verdim. Sonra bir kalem daha uzattım. Onu da taktı. Daha sonrasında benimle olan ilgisi dağıldı. Kutunun içindeki kalemleri boşaltmaya devam etti. Ben de bu arada Ceviz Adam şarkısını hafif bir tonda mırıldanıyordum. Bana baktı. Ben şarkıyı mırıldanmaya devam ettim. Yanımızda bir pilates topu vardı. Kalemin bir tanesini pilates topunun üstüne doğru getirdim. Kapağını açtım. Topun üstünü çizmeye başladım. Sonra kalemi ona uzattım. Çizmek ister misin dedim.
Kalemi aldı, o da çizdi. Çizerken ben böyle hafif tonda kıkır kıkır gülücükler atıyordum. Onun da hoşuna gitti, o da gülmeye başladı. İşte artık yakalamaya başlamıştım. Fakat çekingen davranıyordum. Çünkü benimle iletişimi kesmesini istemiyordum. Sonra yanımda duran bir tane bıyık vardı. O bıyığı aldım, kendime taktım. Ho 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 gibi sesler çıkarmaya başladım. Bana bakmaya başladı. Aa, ho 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 diye devam ettim. Sonra diğer bıyığı da çekingen bir şekilde tam yüzüne olmamak kaydıyla ona doğru uzattım. Baktım ona uzatmama ses çıkarmıyor. Bu sefer bıyığı ona doğru taktım. Yine ses çıkarmadı. Yaşasın. Galiba iletişimi devam ettirmeye başladık. Sevgili anneler babalar, eğer bıyığı takmama izin vermeseydi ısrar etmeyecektim. Asla ısrarcı olmayın. Bu kez de Ali Baba'nın Çiftliği şarkısını mırıldanmaya başladım. İlgisi bana yöneldi. Topun yanına oturdum. Tam çiftliğinde inekleri var diyordum. Mü derken başımı topun yanından çıkardım ve benimle göz kontağı kurdu. Çok güzel baktın diye pekiştirdim hemen ve sınıfımda olan mucize damla çikolatayı kullandım. Şarkıyı mırıldanmaya devam ettim. Çünkü henüz bana eşlik etmemişti. Sadece göz kontağı kurmuştu. Sonra tekrar pilates topunun altına saklandım. Yine inek sesini çıkartırken bekleyen bakış attım ama o bana eşlik etmedi. Bu arada sevgili anneler babalar, ben hep şarkının aynı yerini mırıldanıyorum. Çocuğun hafızasına girsin, muhtemelen bildiği bir parça çünkü ilgi gösteriyor ama bu şekilde çalışmayı tercih ediyorum. Tekrardan eğildim, yine söyledim, yine mı dedim, bekleyen bakış attım ama yine bana eşlik etmedi. Olsun, bir dahaki sefere ümidimizi kaybetmiyoruz. Sonra ben, ay şu kalemler de çok dağıldı, hadi bunları kutuya koymaya başlayayım dedim. Ona hadi sen de koy, bana yardım et gibi bir şey söylemedim. Şu anda benim yanımda oturuyor olması bile çok büyük bir şey. Daha sonra orada bulunan başka bir kutuyu usulca onun yanına doğru uzattım. Sonra ben kutunun içine koymaya başladım.
Gene aynı şekilde kalın bir kalem vardı. O kalemi böyle ona doğru uzattım usulca ve kalemi aldı. Ona buna koymak ister misin dedim. Baktı. Ondan sonrasında elimi birazcık ona uzattım. Baktım çekmiyor. Sonra tuttum. Fiziksel yardımla birlikte kutunun içine koyduk. Sesini çıkarmadı. Eğer itiraz etseydi daha önce de belirttiğim gibi ısrarcı olmayacaktım. Ben kendim koymaya devam edecektim. Sonra bulduğum her kalın kalemi ona verdim. Kendi kutusunun içine koydu. Ben de benimkileri benim kutumun içine koydum. Böylelikle bir etkileşim daha yakaladık. Daha önceden çikolatanın tadını almıştı. Ona bana yardım ettin deyip bir tane daha çikolata uzattım. Çikolatayı aldı. Sonra bir tane daha ister misin? Yaptım. Aldım. Çikolatayı böyle uçakmış gibi ham diye ağzına doğru uzattım. Buna izin verdi. Sonra her kalemi koydukça ben ona yeniden uçak gibi yapıp ağzına uzattım. Ham yaptım. Bu arada benimle çok güzel göz kontağı kurmaya başladı. Bu etkinlikten birazdan sıkılacağını biliyordum. Ben onları orada bıraktım. Sonra sınıfımda bulunan sandalyeye geçtim. O birazcık kendi kendine dolandı. Ondan sonrasında çikolata kutusunu yanımdaki masanın üstüne koydum. Sonra o da benim yanıma geldi. Sandalyenin üstüne oturdu. Oturmasına yardım ettim daha doğrusu. Sonra sandalyesini öne, arkaya çekerek fış fış kayıkçı diye söylemeye başladım. Sevgili anneler babalar, daha önceki videomda bahsetmiştim göz kontağı ile ilgili. Fış fış kayıkçı bu anlamda çok mükemmel bir şarkı. Çocuklar onu söylerken çok güzel göz kontağı kuruyorlar ve bu şekilde biz karşılıklı etkileşime devam ettik. Sıkılacağını biliyordum. Üstünde bir tişört vardı. Aa, senin aslanın mı var? Dedim. Şöyle bir parmağımla pıt pıt yaptım. Çünkü çekiniyordum hala. Acaba buna izin verecek mi? Dokunmamdan hoşlanacak mı? Birazcık gülümser gibi oldu. Sonra gıdı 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 gıdı. Aslan gıdı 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 yaptım. Buna da izin verdi. Tabii bu arada sürekli pekiştiriyordum. Çok güzel baktın. Ham. Çok güzel güldün. Ham.
diye çikolatayı da vermeye devam ediyordum. Sonrasında eşofmanın cebi vardı. Böyle parmağımı böyle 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 ayağının üstünde yürüttüm. Ah, senin cebin var. Param var mı? Dedim. Elimi cebine soktum. Sonra ona bekleyen bakış attım. Param var mı? Sonra parmağımla cebini gösterdim. Elini tuttum. Cebine sokturdum. O da cebine baktı. Oo, yokmuş dedim. Yeni bir etkinliğe geçmem gerekiyordu. Hemen Anneni Seviyorsan Alkışla şarkısını söylemeye başladım. Anneni seviyorsan alkışla. Alkışlamasını bekledim, bakış attım. Artık ona dokunmama izin veriyordu. Fiziksel yardımla alkışlattım. Aslında alkışlayabileceğini tahmin ediyorum ama alkışlamak istemediğini de biliyorum. Çünkü hala benimle iletişime geçmek konusunda çekingen davranıyor. Bunu 3-4 kez denedikten sonra bağımsız yaptı ve çikolatayı kaptı. Bağımsız yapınca çikolatayı verdim ve onu tuttum. Hafifçe kaldırdım. Buna da izin verdi. Sonra hadi bakalım bu sefer biz uçak olalım dedim. Onu hafifçe kendi etrafımda dönerek döndürdüm. Bu da çok hoşuna gitti. Sonra yere indirdim. O arada onu döndürürken masamın üstünde duran kolonyaya baktığını fark ettim. Ay, çok yorulduk. Hadi kolonya sıkalım dedim. Ben kolonyayı aldım, elime sıktım. Ona sana da sıkalım mı diye sordum. Çünkü belki hassasiyeti olabilir, ıslanmaktan hoşlanmayabilir. Sesini çıkarmadı. Ben de ona sıktım. Sonra kolonyayı hafifçe ona uzattım. Hadi sen de bana sık dedim. Fiziksel yardımla onun bana kolonya sıkmasını sağladım. Yeniden aldım. Evet, bana kolonya sıktın. Sonra onu tekrardan uçak gibi etrafımda döndürdüm. Evet, çok keyif almaya başlamıştı. Kıkır kıkır gülmeye başlamıştı. Tam da dersi bitirmenin zamanıydı. Çünkü keyifli bir şekilde bitirmek gerekiyordu. Neden keyifli bitirmek gerekiyor?
Çünkü bir sonraki seansa kaygılı gelmesin, burada eğlence var ve bana tabii ki de açık olsun, benimle iletişime geçsin diye. Sevgili anneler babalar, bu çalışmayı evde yaptığınızı düşünün. İşte burada ben tamamen fırsatları değerlendirdim. Anlatmam evet uzun sürebilir ama toplamdaki oynadığımız oyun süresi 10 dakika bile değil aslında. Ama çocuk hem bizim verdiğimiz yönergeleri yapmaya başladı, hem bizimle iletişime geçti, göz kontağı kurdu. Bunlar çok güzel şeyler. Sadece çok fazla ısrarcı olmuyoruz. Kendimiz de oyunda eğleniyoruz. İşte bu çalışmada bolca fırsat eğitimi yapmış olduk. Sizlerin de daha önce dediğim gibi çok fazla ısrarcı olmadan bu şekilde nazikçe yaklaşarak onunla iletişime geçmenizi tavsiye ederim. Evet sevgili anneler babalar, burada aslında biz oyun oynarken çocuğun ilgilendiği şeylerin üzerinden farkındaysanız oynadık. Onu sıkmadan, çok fazla zorlamadan, aa yapıyor diye oyunun süresini ısrarla uzatmaya çalışmadan, çocuğun içine kapanmasına izin vermeden oyunumuzu sürdürmeliyiz. Aslında burada biraz da çocuğun liderliğine izin veriyoruz. Evet sevgili anneler babalar, ümidimizi kaybetmiyoruz, daima pozitif kalıyoruz ve eğlenmeyi unutmuyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sormak istediğiniz sorular olursa da yorumlara yazabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.